Hobi Keyfim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Elf Bar'da, Puff Bar'da yanık tadı gelmesi, likitin bitmesi, likitin doldurulması gibi konulardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu konuda çok yoğun sorular geldi, çok talepler geldi ve yine de sormaya devam edenler var. Bunları yine yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Biz bunları cevaplıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Elf Bar, Puff Bar bir sürü çeşit çeşit e, ürün var. E, bunlardan bazıları düz kalem şeklinde, bazıları e, başka şekillerde, e, standart şekillerde kare, dikdörtgen, küçük, biraz daha büyük olanlar da var. Şu an elimde kalem şeklinde olan bir bombaya benzer, el bombasına benzer bir elektronik sigara var arkadaşlar. Markasını bilmiyorum. Markası e, yazmıyor. Bunu da bir arkadaşımdan aldım. Bunun e, içerisinden bize yanık tadı geldiği ve likitinin bittiği tahmin edilmekte. Biz de bunu açıp kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl açıyoruz? Hemen cihaza bir bakıyoruz nereden açılabilir. Alt tarafı e, hava kanalı, alt tarafından açılacak. Bu muhtemelen üst taraftan açılacak. Şuradan açmaya çalışacağız ama elimizle açmak çok zor oluyor. O yüzden e, bunu hemen e, bir peçete peçeteyle deneyeceğiz. Peçeteyi elimizin etrafına takıp döndürerek açmayı deneyeceğiz ama yine de zorlanıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, bunu e, bir pense yardımıyla çok fazla sıkmadan açacağız arkadaşlar. Ben hemen pensemizi ayarlamıştım. Etrafına yerleştiriyorum. Sıkmıyorum arkadaşlar. Hiç sıkmadan döndürüyorum. Döndürmeye çalışıyorum. Biraz zorluyor tabi ama dönüyor. Döndürerek hafif de yukarı çekiyorum. Çok zorlamadan. Hemen gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen içini açtık. İçini görüyorsunuz. Ee, bunun kenar tarafları siyahlıklar var arkadaşlar. Yani pamuk yanmış, hava kanalı yanmış, hava pipeti yanmış. E, bu likitlerin sıçrattığı e, yanık likit parçaları buralara dolmuş arkadaşlar. Hemen açtığımızda e, bakıyoruz. <clears throat> Evet, yanık yeri gayet şuradan belli oluyor. Bakalım sizden belli olacak mı? Uç tarafı arkadaşlar yanık siyah. Şöyle size net göstermeye çalışıyorum. E, bu yanık videoda bir kesinti oldu arkadaşlar. Şimdi düzelttim. E, hemen nerede kalmıştık? Bu e, yanık tadının gelme sebebinin arkadaşlar pamuktan olduğunu size gösterdim. Pamuğun pamuk yandığı için biz de direkt burayı çektiğimiz için e, buradaki yanık tadı e, direkt bize geliyor. Ve aynı şekilde e, bunun hava kanalında hava akımını sağlayan şu küçük pipeti, bu da içinde yanıklar var. Bunları yani temizlemek kolay değil. Bunun tabi e, yıkadığınız zaman biraz azalıyor. Yıkadığınız zaman biraz azalıyor ama yıkamak yeterli değil. Bu parçanın aynısının sıfırını bulmanız gerekiyor ki o da imkansız yani şu anda bu parçanın sıfırını bulamıyorsunuz. Çünkü adamlar bu ürünü üretirken kullan at diye üretiyorlar yani hiç siz uğraşmayın diye, ama tabii sizin ah gelirinizi düşünmeden. <laughs> Çünkü bunlar Türkiye'de Türkiye için üretilmiyor. Yabancı ülkelerde bunların fiyatları gayet çok da uygun, makul fiyatlarda. Burada fiyatlar çok yüksek seviyelerde seyrediyor arkadaşlar. Şu anda bunların fiyatları ortalama üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira iki bin yirmi üç e, Temmuz ayı itibariyle. Ve satılması da yasal değil arkadaşlar. O yüzden e, satan insanları da bulamıyorsunuz. Yani marketlerde satılmıyor. Sadece internetten falan bulabiliyorsunuz. <clears throat> O yüzden e, satılış, satışı yasak ama hani kullanılması Kullanılması yasak mı değil mi? O da biraz tartışılır. Yani direkt kullanılması, bunun içilmesi yasaktır diye bir madde yok. Ama satışı, satış yapılması yasak arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Ama kullanımıyla ilgili herhangi bir yasada kısıtlama bulunmuyor diye biliyorum. Ee, gör, gördüğüm, araştırdığım, araştırdığım kadarıyla. Şimdi hemen arkadaşlar e, bu pamuğumu ben ne yapıyorum? Temizliyorum. Nasıl temizleyeceğim bunu? Temiz suyla temizleyeceğim. Eğer ki elinizde kireçsiz temiz arıtma suyunuz varsa arıtma suyuyla temizleyin. Eğer arıtma suyunuz yoksa marketten alacağınız küçük bir suyla e, temizleyebilirsiniz. Nasıl temizleyeceksiniz? Ya bir e, üzerine yavaşça su akıtıp e, küçük bir fırçanız varsa ya da diş fırçası gibi şöyle fırçayla çok fazla pamuğa zarar vermeden, pamuğu ezmeden şu şekilde küçük hareketlerle üzerine su da dökerek şunun yanığını alacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi bunun yanığını alıp değiştirip tekrardan buraya koyup şey yapacağım. Likiti de aynı şekilde açtığımız zaman pamuk içerisindeki o likiti emen pamuk görünüyor arkadaşlar şurada. Bu pamuğu da e, likiti iyice emdiriyoruz buna. Burayı da likitle dolduruyoruz. Daha sonra da likitimiz e, hazır oluyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Ben hemen buna şu anda elimde bir elmalı tarçınlı bir likitim var. Kendi yaptığım. Diğer videolardan da bunu görebilirsiniz. Elmalı tarçınlı e, likit yapımı. Bu elmalı tarçınlı likitimi e, bunun içine dolduracağım ve elmalı tarçınlı bir likitim e, elektronik puf barım olmuş olacak. Bunu doldurmayı da zaten daha önce de videolarımda göstermiştim. Yine tekrardan size gösteriyorum.
Hayır baba,
Yine bunu da size daha önceden videolarımda göstermiştim. Şimdi tekrardan gösteriyorum. E, likitimi geliyorum bunun üzerine dolduruyorum. Buradan damlatıyorum, damlatıyorum. Biraz emmesini bekliyorum. Hava kanalının içine kaçırmamaya özen göstermem lazım. Hava kanalına karışmaması lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, işlemleri yaptık. Likitimizi doldurduk. Pamuğunu temizleyebildiğim kadar suyla temizledim. E, suyla temizledikten sonra da kuruttum, bekledim. Bu arada tabii videoyu kestim arkadaşlar. Şimdi e, bunun e, kapağını tekrardan yerine yerleştiriyorum. E, bunları zaten aynı nasıl söktüyseniz söktüğünüz gibi yeri yerine takıyorsunuz. Hava kanallarının üst üste gelmesine dikkat ediyorsunuz. Hatta e, hem gözünüzle kontrol ediyorsunuz hem de e, bir çubuk gibi ya, göstereceğim şimdi bir e, kürdan ya da çubuk gibi bir şeyle de teyit ediyorsunuz. Delik doğru mu, açık mı, doğru yerde misiniz? Evet. Şu an mesela biraz yamuk olmuş. Ben bunu düzeltiyorum şimdi, şöyle sağa doğru kaydıracağım. Evet, şu anda açıldı. Şu an bu hazır. Şimdi kapağını da açtığımız gibi aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bu dönmeli. Nasıl açmıştık? Döndürerek açmıştık. Yine aynı şekilde döndürerek kapatıp bastırıp kapatıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra da e, likitimiz de zaten bu arada oturdu yerine iyice. E, likitim de bu arada zaten söylemiştim, elmalı ve tarçınlı. E, yani arkadaşlar sonuç olarak e, yanık tadının e, sebebi yanık tadının sebebi pamuktan geliyor. Pamuk yanıyor e, ya da içerisindeki pipet yanıyor ya da likit yanıyor. Likitin yanık parçaları, yanık takımları, yanık yerleri e, yapışıyor pamuğa ya da hava kanalına yapışıyor. Hava kanalına yapışması sonucunda da siz onu çektiğinizde o yanığın kokusu, tadı tabii ki de size geliyor arkadaşlar. O yüzden elektronik sigarayı da e, ya da puff barı, elf barı, her türlü cihazı kullanırken ara ara açıp temizleyip şey yapmak lazım arkadaşlar. Diğer videolardan da bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Puff barla ilgili, elf barla ilgili sormak istediğiniz soruları da bize yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da kanala da abone olarak ve e, videoyu beğendiyseniz de beğenerek bize destek olursanız e, çok seviniriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.